Herkese selam arkadaşlar. Ee, en son Stranded Deep'te ilk günü bitirmiştik beraber. Ee, en son bu shelter ve bu ağaçtan bir yüzey yaptık. Artık neyse. Şimdi bizde çok fazla görev yok. Görev olmadığı için biz ne yapalım? Ee, adayı keşfe çıkalım. Şuradaki şu batan gemilerin içine bakalım. Neler var? Sonra şu karşıdaki adayı keşfe gidip gelelim. En azından bugünü böyle bitiririz belki. Şurada... Aa, yanlış yaptık. Cancel. Şundan yapalım. Bak ne oldu? Tamam, üç tane bundan var. Ee, bandaj var, pusula var, yemek var. Şimdi yemeği en azından bak şöyle yapalım. Bunu açalım. İki yemeği bırakalım. Bir de bırakmayalım. Şimdi kayayı bırakalım buraya. Ne yapacaksak kayayı. Sonracığıma ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Başka bir şey yapmayalım. Bunu alıp gidelim. Önce ben ne yapacağım? Şöyle bir hemen adaya hızlıca bakacağım. Herhangi bir şey var mı yok mu? Bak şurada bir bez, bir taş. Tamam. Hiç yoktan iyidir. Bir taş daha. Bunları kullanacağız sonuçta. İlla bir şey lazım olacak bize. Sonra şuna bakacağız. Şuna bakacağız. Sonra bir karşı adaya gider geliriz. Büyük ihtimalle zaten akşam olur. Sonra ateşimizi yakarız. Akdeniz akşamları eşliğinde de bu geceyi bitiririz be. Bitti. Kampın başına geldik. Şuradan içeriye giriyorum. Giremiyorum. Girdim. Ağaçları şimdi kesmenin bir anlamı yok herhalde. O ne kadar zıpladın lan. Tamam. Stick al bunu da. Bunu kesmeye gerek yok. Şunu her gördüğümde alasım geliyor bu arada benim ama. Burada herhalde bu neydi lan? Ha, ağaç. Ağacı kesmiyorum. Abi bir an takıldı orada adam. Hala takıldı. Burada da bir stick var. Herhalde burada hiçbir şey yok. Neredeyiz biz yakınında? Şununla başlayalım hemen. Ne var bizde? Ama yer yok. Bunları bırakmak lazım. Uzak mıyız? Bir tık uzak sanki. Burada bir tane daha bez var gibi ya da bug'da değilse. Havada duruyor gibiydi lan. Tamam, bununla adaya gideceğiz. Karşıdaki adaya. Şimdi bezli... Lan abi ne yapıyorsun?
Ben anlamadım ki onu niye alamadım elime ya. Ver şunu. Tahta, tahtayı ne yapacağız? Bırak tahtayı da. Al, burada kaç tane var? Çekiç ve iki tane boş yerimiz var. Değil mi? Üç tane. Al şunu. Şuraya baktık mı lan biz? Şuna da bakalım. Ona bakalım. iki üç tane var. Bak şundan başlayalım. Şu ne? Bu açılan bir şey mi? Aa, dur lan. Nereye kaydı? Al bunu. Başka var mı içinde bir şey? Yok. Yakında bir şey daha vardı. Şunda bir şey var mı? Abi. Al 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 al. Direkt. Ne diyor? Gün bir. Tamam. Güzel. Gün bir yeni mi bitti lan bizim? Uyuduğumuzda ne olmuştu? Hemen bunları bırakalım seriden. Bir el feneri gibi bir şey aldık. Gaz lambası daha doğrusu. Bak. Şunu açıp bunun içine atıyorum. Şunu da ben buraya bırakıyorum. İşaret bir şey. Bu ne? Bilmiyorum. Bir işe yarar herhalde. Motorun full parçası gibi bir şey herhalde. Elimizde tamam. Hemen seriden onların ikisine baktık. Şu ve şuna baktık. Buna bakalım bir de. Bu arada ah, korktum lan köpek balığı var diye. Sardalya. Abi seriden burada da var bir şey. Al bunu da. Üstünde bir şey var mı lan? Bunu görebiliyoruz mu? Üstünü göremiyoruz. Kaç tane boş yer var? Boş yerimiz yok. Hemen bunu da bırak. Şu şehrimizdeyken hızlı yüzemiyoruz biliyor musun? Şöyle yapalım. Ha, biraz hızlan hızlan hızlan. Zaman bizim için önemli. Şimdi biz ne almıştık? Bir tane daha şu sandıklardan aldık herhalde. Bu sandığı da bırak buraya. Ne var? Aa, tüp var. Pusula var. Oğlum motor çok çıktı ama ya. Bunu da şu da deri herhalde. Deriyi de bıraktık. Elimizde başka ne var? Tamam. Orada bir şeyler oluyor. Şimdi şuna gideceğiz ama gidebileceğiz mi? Bir şey olur mu? Başımıza bir şey gelir mi? Bizim daha önce gittiğimiz miydi lan o? Köpek balığısı. Sen köpek balığısını gördün mü? Aa, karetta karetta.
Sen balık köpeğini gördün.
Şşş. Burası açılmıyor değil mi? Tamam pekala. Bizim geldiğimiz ya. Bunları avlayabiliyoruz herhalde bu arada ama. Aha. Nefesimiz bitmeden. Dayıcım nefesin bitecek bak senin. Senin nefesin bitecek. Allah'ım yardım et. Ah. Allah. Buralara baktık zaten. Hep boş yeri, boş yerimiz yok. Köpek balığı var mı? Yok gibi köpek balığı. Yine de şöyle bir şunu al, hızlı hızlı yüz. Şu karaya gidip karadan gidelim oraya. Daha yakın sonuçta. Abi işimizi garantiye alalım. Hatta ne yapalım biliyor musun? Bak. Şu bezi buraya bırakalım. Bir tane yer açsın bize. Bence mantıklı. Bu ne lan? Aa, bu bir. Alamıyoruz bunu. Ne yapacağım? Bunlar kırılacak mı? Bu oy, bu. Aa, lan ne oldu? Buraya gelmişken başka bir şey var mı? Abi bir tane daha aldık. Şşt, alo. Üç tane sandık aldık lan. Nefesim ne halimde? Bir, bir nefeslen. Tekrar dal. Aa, geç, geçemiyoruz o tarafa. Pekala. Karette karette bizle beraber yüzüyor. Benim Allah lan korktum yemin ederim. Üç tane bundan aldık. Hayır benim anlamadım. Ben bunu aldıktan sonra burada o topları almamız lazım da. Bir, iki, üç. Abi bu toplar mutlaka bir işimize yarayacak. Köpek balığı. Allah Allah Allah. Anne diye de ağlamazsın lan. Şşş. Abi elime hemen ver şunu, gel lan. Bitti. Abi geliyor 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 çık. Lan, lan oğlum kara. Havada, karada, denizde ve her yerde çıksana şuradan artık. Neyse alacağım lan sizi.
Şş, toplar sakın bir yere gitmeyin. Bak gözüm üzerinizde. üç tane sandık bulduk. İlla bunlardan kayda değer bir şey çıkacaktır. Yine yağmur yağmaya başladı. Suyumuz dolar belki. bir. Lan oğlum. iki. üç. Şimdi seni al. Sen gel buraya. Lan adaya gideceğiz dedik, yağmur yağdı. Bunda ne var? Abi alma bir alma. Tamam. Bak şimdi. Böyle de yağmazsın ama değil mi? Toplar nerede lan? Abi inşallah kaybetmemişimdir ben onları. Ne aldım elime lan bir de? Bunlar bir işe yarayacak mutlaka ama hadi bakalım. İp, yemek, güzel. Yağmurun dinmesini beklerken buraları mı düzenlesek? Mesela abi ben bunu aldım. Abi havaya baksana Allah aşkına ya. Tamam. Şimdi elimizde ne var? Bir dakika. Elimde ne var? Benim bunlar var. Sende ne var? Motor parçaları. Tamam. Abi bunu al. Abi şu ipi bir bırak gözünü seveyim ya. Tamam bırak. İpi bıraktıktan sonra ne yapalım? Senin de birini bırakacağız ama ikizde ne var? Motor parçası al.
Tamam. Bunda sadece ha, motor olsun. Abi motorla ilgili şeyleri buraya bırakacağız ama bırakamıyoruz. Ne yapacağız? Elimizdekilerden şu çekici bir şuraya bırak. Bıçağı bir şuraya bırak. Aha su, su seviyesi. Abi anide full, anide drink drink drink. İç bir, iki, ne oldu? Oldu. Biraz da iç, tamam. Bir tane de yemek ye. Var ya canavar gibi oldum şu anda. Tamam dur. Tamam dur şimdi dur. İkide ne var? üç. Motor. Motor. Tamam. Abi motorla ilgili şeyleri sana bırakıyorum ben. Ben de başka öyle motorsal bir şey yoktu. Evet. Tamam. üçte dörtte motorsal bir şey var. Tamam. dörtte baktık. beşte yine motorsal bir şey var. Abi altıda hiçbir şey yok. Tamam. Abi ben buna yiyecekleri atıyorum. Üçüncüye sana da bunu attım. Bunu attım. Başka ne atabiliriz? Bir tane pusulaya attım. Başka bir şey atmadım. Yeterli. Şuradan atabileceğim bir şey var mı? Tamam. Bak. Tamamdır. Şuraya bir çeki düzen vermiş olduk en azından. Bitkilerimizi alalım. Bu arada da yağmurun durması çok güzel oldu. Tam zamanında. En sondakine de abi bitkileri verdik. Tamam. Al şimdi ne attık üzere? Çekici attık. Bunu attık. Yalnız şimdi şöyle bir şey lazım bana. bir, iki, üç, dört taneden. Elime bunu alıp da şuradan Dört tane bu oldu değil mi? Tamam. Abi hemen bota binip şuraya gidelim bir ya. Aa dur lan. Abi bunlar gitti ya. Benim moralim şu an çok bozuldu.
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam.
Benim burada toplarım vardı. O toplar neredeydi ya? Hayda. Ulan biz onları daha da bulamayız ki ya. Neyse. Şu adaya gidelim bakalım da bir. Lan tekne nerede bizim? Botumuz nerede? Tamam. Yanımızda yiyecek içecek full. Bir tane de fener gibi şeyimiz var. Gel hadi bakalım. Al şunu. Oğlum salak salak hareket etme. Otur ya. Tamam. Gittiğimiz yeri unutmayalım da biz önce şuna gidiyoruz. Bir şeyler var. Abi gel ya şuraya, çok gitme gel. Şuradan karaya çekeriz. Gel. Oha, altta köpek balığı var. Vallahi gördüm, köpek balığını gördüm. Abi. Hani şş, e, lan ne oldu? Heh. Sen biraz daha gelsene benimle. Tamam. Şş, aa, çok güzel. Tam diyecektim ki lan bu işe yarıyor mu acaba? Lan keşke o kutular... Ay, Allah seni kahretmesin. Kutulardan birini yanımıza alsaydık ya. Sandıklardan birini. O ne lan? Lan oğlum geliyor. Oha. Babayı oğlum bu peşim bırakmıyor benim. Gel lan. Dur şöyle ay ışığına çıkayım biraz daha da. Ay ışığında savaşırım en azından. Lan bir tane daha tahta bulsaydım. Şu spearleri çoğaltırdık. Gel lan. El mi yaman bey mi yaman diyeceğim de. O yamandır şimdi. Şu seviyede diyemiyorum. Şşş, lan oğlum. Abilerini mi çağırdın lan?
Oha, domuz da var. Vallahi geliyor. Hemen gel. Gel gel gel. Bırakın gelsin hele. Şu ince bir ağaç var mı lan? Ben onu keseyim. Aa, yılan. Ah, bu ada çok tehlikeli. Geleceğim mi? Oğlum bir ağaç kesmemiz lazım. Ben burada çok Yusuf Yusuf oldum şu anda. Şşş. İyi. Burada bir şey yok. Bu spearlerden üç beş on beş tane yaparsak belki savaşırız koca yengeçle. Deneriz. Ölmezsek demek ki tüm bosslarla savaşabilecek güçteyiz. Ama bir tık tehlikeli geliyor abi. Ay burada da ters zamanda geldik aslında. Gün ışığında gelecektik buraya da neyse. Bak gördün mü yılanı? Şşş. Abi Craft Master diyorsun da. He, ne oldu? Şşş lan. Şşş. Hayır. Hayır. Kaç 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 kaç. Oğlum o ne lan? Haksız rekabet. Dur lan biz şu yılan derisini bir yüzseydik. Taşım kaç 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 kaç. Abi ben buradan gidiyorum. Şu an için buraya gücüm yetmiyor. Burada bir şey de toplayamadım ki. İzin vermiyorlar.
Nereye bıraktık lan biz botu? Saat kaç? Saat dokuz. Bak. Bosslar orada duruyor. Ha, domuz mu lan onlar? Yerimiz var mı hiç? Hani yerimiz varsa... Abi ne lazım burada? At bunu. Aa! Ay. Buraya gelir mi lan o? Gelemezsin tabii. Gelemezsin. Sağlık. Şş. Gelemezsin değil mi? Herhalde gelemezsin. Bizim adamımız nerede? Orada. Lan şu bitkiyi alsaydık bari ya. Açlık durumu nedir? İyi. Bunlara da bir şey yapamıyoruz ki. Ben gidiyorum birader. Bu adaya biraz daha güçlenip geleceğim lan. Sen göreceksin. Lan bir kalk. Şunu nerede? Allah'ım yarabbim, kafayı yiyeceğim. Otur şimdi. Hadi hadi hadi. Dur bu arada lan bir. Köpek balığı var mıydı lan burada? Abi müzik gerginleşti. Kesin var. Abi adaya gel, gel adaya. Lan dön dön dön. Biz adamıza gidip uyuyalım.
Ha, bunu elle taşımak da çok tuhaf. Gel bakayım. Saat kaç oldu? Saat tam zamanda gelmişiz. Odunumuz var mı? Herhalde vardır. O kadar da değil. Abi biz bir uyuyalım mı? Burada toplayıp da bırakacağımız bir şey hiçbir şey olmadı ki ya. Neyse dur. En azından bir iki ağaç keselim de. Bak bunlar çok güzel oldu burada. Şunları keselim. Önümüz açılsın ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Beni uğraştırıyorlar yemin ederim ya. Abi parça parça iş yapmaktan nefret ediyorum var ya. Bak alamayacağım. Aldım lan. Ne oldu şimdi? Saat kaç oldu? Açlık, susuzluk iyi. Hadi bir uyu lan. Bir uyu da günümüz açsın yine ya. Kendimize gelelim. Temiz saat sabahın altısı. Abi biz bunu bir de kaydedelim. Tamam. Suyumuz da var. Tamam. Şimdilik bunu burada bitirelim. Bir sonraki bölüme kendimize yeni bir sal yaparak başlarız arkadaşlar. Herhalde burada craft menü de vardır. Ee, yemek pişirme. Bu ne? Bakarız. Bu avcılıkla ilgili şeyler. Kuş avlamak için. Tamam. Bu ne? Sandalye. Sandalye oturabiliyoruz ki yapmamızın amacı ne olacak acaba? Bak konteyner yapabiliyormuşuz biz kendimiz. Sandık çok güzel. Geç bunu. Tamam. Sobamız var. Oha. Ama bunu bulmak zordur herhalde. Tamam. Burada da şeyler var. Oo bak. Ok, yay. Helal. Güzel şeyler var. Şimdi building. Burada bizim evle ilgili şeyler var. Yani ev yapabiliriz gibisine. Merdiven, kapı. Bunu geç. Araç. Raft base. Tamam. Bu ne? Tahtadan zemin.
Pekala. Oo, koltuk. Oha lan. Çok iyiymiş. Kokpit falan. Abi çiftçiliği boş ver. Bunu da boş ver. Burada çok fantastik matarlarımız var. Çok enteresan. O zaman bizim şu araçlarda yapacağız herhalde biz bunu, değil mi? Mesela burası ne diyor? Raft. Burası ne diyor? Raft'ın zemini burası. Burası raft'ın herhalde motorları gibi. Tamam. Önce raft'ın zemininden yapacağız mesela. dört tane. Lan biz az önce yaptığımız bu muydu? Neyse. Burada bitirelim. Bir sonraki bölüme bunlarla başlarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.